Avrupa'nın en büyük futbol turnuvası 1955 yılında başladı. İlk adı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'ydı. Bu fikri Fransız spor gazetesi L'Equipe ortaya attı. Amaçları Avrupa'nın en iyi futbol takımını bulmaktı. İlk turnuvada 16 takım yarıştı. Final maçı Paris'te Real Madrid ile Reims arasında oynandı. Heyecanlı maçta Real Madrid 4-3 kazanarak ilk şampiyon oldu. Real Madrid ilk 5 sene boyunca kupayı kimseye kaptırmadı. İlk zamanlarda turnuvada sadece lig şampiyonları oynayabiliyordu. Daha çok rekabet olsun diye bu durum zamanla değişti. 1990'larda Şampiyonlar Ligi'nin formatında büyük değişiklikler oldu. Grup aşaması eklendi ve daha fazla takım katılmaya başladı. 1992-1993 sezonunda turnuvanın adı UEFA Şampiyonlar Ligi olarak değiştirildi. Yeni format daha fazla heyecan ve sürpriz getirdi. Artık sadece lig şampiyonları değil, liglerinde üst sıralarda olan takımlar da Şampiyonlar Ligi'ne katılabiliyordu. Bu sayede turnuva daha çekişmeli hale geldi. 2000'li yıllarda formatta ufak tefek değişiklikler oldu. Fakat temelinde aynı kaldı. Şampiyonlar Ligi, dünyanın en prestijli ve zorlu futbol turnuvası olmaya devam etti. Şampiyonlar Ligi tarihi unutulmaz anlarla dolu. 1999'da Manchester United'ın Bayern Münih'e karşı 2-1 gerideyken kazandığı maç, akıllara kazınan bir finaldi. Ole Gunnar Solskjaer'in son dakikadaki golü Manchester United'a kupayı getirdi. 2002'de Zinedine Zidane'ın Leverkusen'e attığı muhteşem voley golü Şampiyonlar Ligi tarihinin en güzel gollerinden biriydi. Real Madrid o sene kupayı müzesine götürdü. 2012'de Chelsea'nin Bayern Münih'i penaltılarla yenerek şampiyon olması da unutulmaz anlar arasında yerini aldı. Chelsea o sezon büyük bir sürprize imza atarak kupayı kaldırdı. Bölüm 4 Efsane Takımlar ve Yıldızlar. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nin en başarılı takımı. Efsane kulüp 14 kez kupayı müzesine götürdü. Alfredo Di Stefano, Ferenc Puskas, Cristiano Ronaldo gibi yıldızlar Real Madrid'in başarısında büyük rol oynadı. Milan, 7 şampiyonlukla en çok kupa kazanan ikinci takım. İtalyan devi 1980'ler ve 1990'larda Avrupa futboluna damgasını vurdu. Marco Van Basten, Ruud Gullit, Franco Baresi gibi isimler Milan'ın efsane kadrosunda yer aldı. Barcelona, Şampiyonlar Ligi'nde 5 kez zafere ulaştı. Katalan ekibi Johan Cruyff'un total futbol felsefesiyle futbol dünyasında devrim yarattı. Lionel Messi, Xavi Hernandez, Andres Iniesta gibi yıldızlar Barcelona'nın son dönemdeki başarılarının mimarları oldu.
Bölüm 5. Futbol dünyasına etkisi. Şampiyonlar Ligi, futbol dünyasında büyük bir etkiye sahip. Turnuva, futbolun dünya çapında bir fenomene dönüşmesine katkı sağladı. Milyonlarca taraftar her yıl Şampiyonlar Ligi maçlarını heyecanla takip ediyor. Turnuva, futbol kulüplerine büyük bir gelir kapısı oldu. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden takımlar yayın hakları ve sponsorluk anlaşmaları sayesinde önemli gelirler elde ediyor. Bu durum kulüplerin daha güçlü olmasını sağlıyor. Şampiyonlar Ligi futbolcular için de büyük bir fırsat. Turnuvada gösterdikleri performanslarla yıldızlaşan futbolcular dünyanın en büyük kulüplerine transfer olabiliyor. Bu durum futbolcuların kariyerlerini ve hayatlarını değiştiriyor. Bölüm 6. Şampiyonlar Ligi'nin geleceği. Şampiyonlar Ligi gelecekte de futbol dünyasının en önemli turnuvası olmaya devam edecek. Turnuvanın formatı ve kuralları zaman zaman değişiklik gösterebilir. Ancak Şampiyonlar Ligi'nin prestiji ve heyecanı hiç azalmayacak. Son yıllarda Avrupa Süper Ligi gibi yeni projeler gündeme geldi. Ancak bu projeler futbol severlerin tepkisiyle karşılaştı. Şampiyonlar Ligi, futbolun geleneksel değerlerini ve rekabetçi yapısını koruyor. Gelecekte Şampiyonlar Ligi'nde yeni takımların ve yıldızların ortaya çıkması kaçınılmaz. Futbol severler, heyecan ve sürprizlerle dolu yeni Şampiyonlar Ligi sezonlarını heyecanla beklemeye devam edecek.